Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün menüde ne var? Bugün ilk kez yaşanan ve milyarlarca coins kastıran bug'ı konuşacağız. Artık her ay alacağımız efsane bedava paketler var ve onlar hakkında da önemli bilgiler vereceğiz ve tabii ki karnaval etkinliğimize de paket açılımı yapacağız. Birazdan vereceğimiz bilgiler ve paket açılımı gerçekten önemli. O yüzden sizden herkesin bu, bu videoya beğenisini bekliyoruz. Herkes bu videoya like atarsa ne olur? Bu video üç binde geçer. dört bini hemen yapar. beş bin bile yaparsınız. Bakalım bunları herkes yaparsa görebilecek miyiz? Tabii ki like'larla beraber hype'larınızı ve yorumlarınızı da bu video için bekliyoruz ve bunlar yapıldıysa bu efsane videoya hazırsınız demektir. O zaman hadi başlayalım.
Like atan çıkarıyor. Günün yorumu bugün Ali'den geliyor. Abi selamlar. Videoya like ve hype atmıştım. Sonraki gün sabah yedilerde üç bin ayak paket açtım. İçimden Fransız geçti. Sonra Fransız bayrağını gördüm. Bir heyecanlandım. Sonra stoper dedi. İkon gösterdi ama yüz beş Desailly geldi demiş. Hayırlı uğurlu olsun Ali, çıkardığın Desailly biz de aynı olayı biliyorsunuz.
Hayırlı olsun. Aynen.
Pogba hesabında hatta iki kere yaşadık. Bir tane satılabilir olarak çıkarmıştık. O ikon paketinden de üç bin F C Points'lik.
Evet.
Bir de şeyden çıkarmıştık. Ee, başka bir paketten satılamaz, satılamaz olarak çıkmıştı.
Bir yerden daha çıkmış aynısı.
Sonra da onu takasa vermiştik.
Yani kötü bir durum ama en azından bir tane yüz beş ikon çıktı diyebilirsin yani.
Evet, ihtiyacın varsa olan veya ihtiyacın yoksa parça takasa da verebilirsin.
Öyle düşünebilirsin.
Tekrardan hayırlı olsun çıkardığın Desailly.
Hayırlı olsun.
Siz de Ali gibi paket açmadan önce videoyu beğenin. Hype'larınızı gönderin. Yorumlarınızı yazın. Daha sonra oyuna girip paketlerinizi açın. Güzel bir şey çıkartırlarsa da ne yapsar dostum Enes?
Yorumlara yazsınlar. Just hesabımıza geldik. İlk olarak bu hesabımızda videomuza başlayalım. Ama ilk olarak buraya geliyoruz. Nereye?
Futbol merkezine.
Futbol merkezi Center'a geliyoruz. Ve buradan almamız gereken iki tane oyuncumuz var. Hemen Totu'ya geldik. Gördüğünüz gibi dün zaten bu olayı konuşmuştuk. Ve burada görüyorsunuz Savic'i. Hemen buradan geliyoruz ve altı yüz puan vererek alıyoruz ilk olarak oyuncumuzu.
Alalım.
Bedavadan uzatmamıza işe yarayacak. O yüzden çok da güzel olacak. Buradan bu şekilde aldık. Hayırlı olsun diyelim Savic. Sonrasında geldik buradan Hançko'yu alıyoruz.
Hançko.
Ve şunu söyleyelim. E, dünkü biliyorsunuz videomuzda e, biz o videoyu bitirdik. Sonrasında kod olayı çıktı bir anda.
Evet.
Ve Ramazan'la ilgili o kod da geldi. Kodu videonun sonuna ekledik. En sonunda bir beş on saniye falandı galiba. Hatta çıkan oyuncu da görmüştünüz orada. Hani haberiniz olsun, kod orada var. Süresi bilmiyoruz ama çok saçma bir şey var. E A dün normalde bir paylaşım yaptı Ramazan'la ilgili, gir formayı al, logoyu al diye. Ama kod falan paylaşmadı.
Evet.
Yani kod şu an hala resmi olarak paylaşılmadı. Ama mutlaka siz de gidin kodu kullanmadıysanız dünkü videodan bakıp kullanabilirsiniz, haberiniz olsun, onu da söylemiş olalım. Şimdi buraya geldik. Yeni bir paket falan bir şey gerçekten yok yani. Bu Toti'ye, Toti bitti artık herhalde. E A'nin gözünde Toti bitti.
Honorable Mention'dan sonra bitti.
Harbiden Honorable Mentions gelmeden bit-, bitmiş olabilir. Oraya kadar da sınır. Sonrasında hiç yeni bir özellik bir şey gelmedi.
Evet.
Şimdi geldik buraya.
Artık Toty paketi açmayacağız.
Artık yani bu hesaplarda gerek yok diye düşünüyoruz.
Japon Kupada da gerek yok.
Aynen ama tabii ki Toty ile işimiz bitmedi biliyorsunuz. Efsane şeyler yakında gelecek.
Daha parçalarımız çok.
Parçalarımızla efsane olaylar yapacağız. Onlar da az kaldı, haberiniz olsun. Ve şimdi günün ilk paketi, bu hesabın ikinci kanal paketi. Hazır mıyız? Bizi bir yüz yedi Brezilya'ya götürsene. Evet. M O Bak bak en büyük troll bu. Dün de yaşattı bunu yan hesaplarım birinde.
Çok çok.
En büyük troll. Bak harbiden en büyük troll.
Çok fena.
Sen kimsin ya? Zico varken sen kimsin be Pereira? Baksana ya. İnanılmaz ya. Evet, bu hesapta büyük bir trolle başladık. Bakalım diğer hesaplarda ne olacak? Onu da hemen göreceğiz. En hesabındayız. Hemen geldik. Buradan da yine haftanın takımına gelip buradan hemen iki tane oyuncumuzu almamız gerekiyor.
Alalım.
Onları da unutmadan alalım bu hesabımıza da. Ve geldik. Totu'dayız. Ve hemen hızlıca geldik. Savic'iyi koyarak alıyoruz bu hesaba da. Hızlıca geldik şöyle ve buradan paketimizle gidiyoruz.
Evet, gelse paket.
Ve gördüğünüz gibi Sırbistan kaleci, hayırlı olsun. Buradan da Hançko'yu da alalım hemen hızlıca. Ve onu da hemen şöyle geldik. Ve hızlı bir şekilde alıyoruz.
Yola gidiyor.
Onu da bu şekilde almış olduk. Şimdi bu hesaptan hemen geliyoruz.
Paketimizi açalım.
Mağazamızdan paket geliyor. Haydi bak, troll yapma. Ver bize. Düzgün adam ver. yüz yedi ver. O yüz yedi görelim lütfen. Hadi bak, troll olmasın. Ama Brezilya olsun bak, güzel oluyor. Hem istiyoruz hem istemiyoruz biz de troll. O ne?
Marquinhos mu var?
Mark Beraldo mu Marquinhos mu? Bak bak bak.
Beraldo.
Evet, Beraldo geliyor. Buradan en düşük yerinden bu hesaba da çıkmış oldu. Ve şimdi ise geldik Pogba hesabımızdayız. Hemen buradan da yine hızlıca geliyoruz futbol merkezine ve geldik buraya. Ve hemen yine aynı buradan iki tane oyuncumuzu da bu hesaba da hızlı bir şekilde alıyoruz.
Evet.
İlk oyuncumuz Savic. Onu da aldık. Sonrasında bu hesapta Hançko'yu da aldık mı?
Hançko.
Sizler de bu arada umarız bunları yapıyorsunuzdur. Maçları oynuyorsunuzdur. Puanları gelip burada harcıyorsunuzdur. Çünkü gerçekten bir iki demeyin. Bunlar harbi işe yarıyor. Yani harbiden bayağı bir iyi oynuyor.
Uzatmalarda çok güzel oynuyor.
<laughs> Ve şimdi o zaman hazırsak paket aç görevi bitmiş.
Paket, paket açma gitmiş, bitmişti Ramazan'da.
O bitmiş. Ve hazırsak hadi be. Gidiyoruz. yüz yedi gelsin. Ve Arjantin stoper Romero kaçken?
Romero yüz dört.
Oo, yalnız Pogba hesabı diyor ki oyun bize.
Oo, hocam Pogba hesabının Pogba hesabının bu şansı ne?
Sen devam et diyor bak.
Oo, altmış puan ha. Çok iyi, çok iyi.
Yalnız bak dün yüz beş, bugün yüz dört. Böyle gidersek iyi puan toplayacağız gibi.
Her gün yüz beş yüz dört. Fena.
Bayağı bir güzel oldu. Bak harbiden. Hatta direkt yapalım mı? Şöyle gelelim.
Yapalım, gel yap.
Unutmadan hemen karnaval etkimize bir gelelim. Bayağı iyi gidiyoruz şu an burada.
Zaten bugün karnaval etkinliğinde de işimiz var.
Evet, bayağı bir işimiz var. Yoğun burada. Şimdi yüz dört çıkardık. altmış puan kendisi. Bakın bu şekilde verdik ve hayırlı olsun. altmış puan daha geldi. Şu anda puan sayımız gördüğünüz gibi gayet de güzel. yüz seksen puan oldu. Evet, şimdi ise geldik bedava paket olayımıza. Division Rivals ile ilgili ve lig bölümü ile ilgili mağazadaki, yani aslında bu bedava puanlarla kasıp ilerlemelerle hani bedava paketler açabildiğimiz konumuz bu aslında bugün. Ve Support bunlarla ilgili bayağı bir dosyalarda bir şeyler bulmuş. Ve gördüğünüz gibi en başta burada ayın altısında burada Division Rivals oyna diyor. Ve özel burada hediye paketleri al. Neye göre? Olduğun Division'a göre, olduğun hani klasmana göre ödüller al diyor.
Klasmana göre.
Daha fazla bilgi yakında gelecek diye bir yazı var. Sonrasında da altta da gördüğünüz gibi ligdeki bu şu anda Yaya Toure ile Lineker var ya. Onların gelecek oyuncuları da yine yüz altı ve yüz dört olacakmış. Onları da bu şekilde paylaştı ama şu an onlar kim? Belli değil.
Belli değil.
Hatırlarsanız Yaya Toure ile Lineker birkaç gün öncesinde falan belli olmuştu.
Evet.
Ve bunlar şu an belli değil. Bunlar da yine belli olunca size söyleriz sonraki videolarda. Ama bu ilk baştaki yazıya baktığımızda biraz ilginç bir yazı. Çünkü olduğun klasmana göre bir hediye paketi alma olayı birazcık ilginç duruyor.
Evet.
Ve şöyle bir şey de var. Geçen yaptıkları yayında bu Division Rivals ile ilgili, bu mağaza paketleriyle ilgili, yani bu direkt Division Rivals ile ilgili diyebiliriz buna.
Evet.
Bunların paketlerini, ödüllerini daha böyle güzelleştireceklerinden bahsetmişlerdi. Bunu da belirtelim. Şimdi gelelim diğer konumuza ve gelelim buraya. Hazır mıyız?
Evet.
Evet, ekranda şu an diğer bir tweet'i görüyorsunuz. Ve bunlar Division Rivals Gift gözüküyor alttakiler. Üsttekiler de bundle. Bu bundle'larda mantıken bu mağazadaki paketler.
Mağaza işte paket işte.
Şu anda hangileri onlar bakalım. Direkt bunlar, evet.
doksan dokuz yüz yedi. Şu an var mı orada doksan dokuz yüz yedi? Yok. yüz yüz yedi var. Ve o da yüz üç yüz yedi oluyor.
yüz, yüz, doksan dokuz yüz yedi, yüz üç yüz yedi. Yani bundle var, bundle pro var.
Hı hı.
Bu şekilde yüz üç yüz yediye yeni diyor direkt.
Evet.
Bunu bu şekilde mağazaya geleceğini söylüyor. Şimdi alttakilere baktığımızda bakın direkt Division Rivals hediyesi diyor. Ve F C şampiyonluğu olan biri için yüz iki yüz yedi paketi diyor. Sonrasında diğerine baktığımızda Legendary efsanevi de burada. E, efsane klasmanda Mega, e, yüz bir yüz yedi diyor.
Evet.
Sonrasında üç tane Mascherano varmış. iki tane Mascherano var. yüz yüz yedi paketi var. doksan dokuz yüz yedi var. Ve doksan sekiz yüz yedi paketi var.
Evet.
Şimdi bunlar bize mantıken az önce gösterdiğimiz şu tweet var ya, bu tweet.
Evet.
Bu hediye olarak verecek paketler gibi gözüküyor. Çünkü baktığımızda bunlarda hediye yazıyor.
Evet.
Ama şimdi şu var. Şimdi üç tane klasman var. Değil mi?
Evet. Evet.
Baktığımızda üç tane ayrı bir oynadığımız bölüm var. Her biri için aynı ödüller mi var?
Acaba?
Ya şimdi herhalde hocam şu, şöyle bak. Mantıken benim anladığım olay şu. Bu gösterdiği paketler şu an buradaki paket var ya.
Evet.
Şu an bu ödüller herhalde artık bunlar olacak diye düşünüyorum ben.
Bu, bu odur herhalde.
Çünkü başka bir mantıklı bir şey gelmiyor benim aklıma. Hani zaten bu ödüller biliyorsunuz hala doksan dokuz gen maksimum çıkıyor bunun içinden.
Doğru.
En son Euro zamanı güncellendi. Neredeyse senesi geldi.
Evet.
Yani bu muhtemelen artık o paketler.
Hani hediye olarak dediği budur diye düşünüyoruz.
Evet.
Normal şimdi bu da var. Şimdi buradaki tweette ne diyor? Hani olduğun şeye göre ödül al. Mantıken bu da aslında ödül oluyor.
Evet.
Olduğun klasmana göre ödül.
Evet zaten bu da aynısı.
O yüzden artık herhalde yenilenecek güncellemeyle beraber bu alacağımız ödüller bu şekilde olabilir.
Evet.
Tabii bunlar yine klasman içerisinde de kendi açısından da değişebilir.
F C şampiyonu değişmez.
Yani o öyle kalır da.
üç, üç iki birde kalır.
Aynen. Mesela şu an bu diğerlerinde çok fark ediyor mu şu anki ödüllerde? Çok bir fark var mı?
Ya yok.
Yok.
Yok muhtemelen şu e, Legendary üç iki bir iki üçtür.
Onlar belli kendi şeyinde.
World Class aynıdır. Pro aynıdır. Amatör aynıdır.
Mesela şu an atıyorum sezonu böyle bitirdik. Bakın görüyorsunuz. Dünya klasmanı diyor mesela. Burada mesela dünya klasmanında ne alacağız biz?
yüz yüz yedi.
Bir tane yüz yüz yedi alacağız.
Evet.
Diğer tarafta amatör bir mesela doksan sekiz yüz yedi paketi alacağız. Diğerinde mesela şampiyonuz. Orada direkt mesela yüz iki yüz yedi.
yüz iki yüz yedi.
Yani böyle sezon bitti diyelim diğer sezonda.
Evet.
Alacağımız ödüller bunlar olacak. Yani düşününce güzel mi?
Güzel.
Güzel. Bedavadan ödül. Çünkü aylarca yıl oldu hatta dediğin gibi. Buradan hiçbir şey alamadık. Hani Division Rivals mağazaya geldi. En azından oradan bir şeyler. Ama orada da paketler mükemmel değil de en azından bir şeyler karşılığında alıyordun. Ama şimdi bunun olması çok daha güzel oldu. Hani bedavadan buradan aslında almamız gerekeni aylar boyunca almadık.
Evet.
Bunları artık almış olacağız diyebiliriz. Hani şu da güzel. Artık hepsinin hediye olarak da olsun, normal olsun da hani yüz yedi içermesi güzel. Yani her şey çıkabilecek.
Evet.
Onun olayı güzel olmuş. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce ödüller nasıl? Onları da mutlaka düşüncenizi de yorumlara bekliyoruz. Şimdi geldik o bug olayına. Dün sabah etkinlik biliyorsunuz geldi. Ve yine sabah saatlerinde galiba bir iki saat sonra falan beş veya altı gibi Twitter'dan bize Ömer şu anda izleyeceğiniz bu videoyu gönderdi. Ve video öncelikle bir izleyelim. Ardından zaten konuşacağımız şeyler var. Şimdi bakın görüyorsunuz. Bu Zico'yu tıkladı. Nereden tıkladı bu Zico'ya?
Normal galeriden
Etkinliğin içerisinden tıkladı. Ve gördüğünüz gibi Zico az önce neydi?
satılabilir.
Satılabilirdi. Carlos'u görüyorsunuz. Yine transfer tıklayabiliyor. Yanında herhangi bir satılamaz logoları da yok. Bakın burada diğer oyunculara tıklıyor. Bakın Endrick satılabilir konumda.
Evet.
Ve yani buradan aldığımız ne? Dün böyle bir bug yaşandı. Bug da ekranda görüyorsunuz. Buradaki puanla alınan oyuncular her zaman bu zamana kadar gelen hepsi neydi?
Satılamaz.
Satılamazdı ve satılabilir olarak buraya eklemişler sabah oyuna ilk baştan. Sonrasında şu anda da bakabilirsiniz. Artık satılamaza çevirmişler. Hatta oyuna da geçelim. Oradan da bakalım. Ve bakın oyuna geldik. Ve direkt yanında satılamaz logolarını da görüyorsunuz bakın. Gördüğünüz gibi.
Logo da var.
Bunları da eklemişler. Ve transferde. Yani bir de video açalım. Yani görüyorsunuz değil mi? Hepsi satılabilir. Buradan da üstüne tıkladığımızda Satılabilir olduğunu transfer kısmından görebiliyoruz. E, yaptıkları yayında baktık. Biliyorsunuz onlardaki o versiyon, özel versiyon satılabilir gözüküyor. Tıkladığınızda sağ alttaki kilitli.
Evet.
Yani böyle bir değişik bir olay var. Bu çok fazla belki çoğunuz duymamış bile olabilirsiniz bu bug'ı. Ama bunun tabii duymama sebebinin en büyük sebebi hani kolay bir şey değil.
Oyuncuları alman için her türlü paket açman lazım.
Paket açman uğraşman gerekecek.
Sadece tek fark şu. Buradan aldığın Zico'yu şu an biz alsak satılamaz, satamayız.
Direkt satılabilir.
O bug varken aldığını alındığında satabilir ve bu bug da bu arada sabah altı kırk gibi falan içerik gelmişti o dün.
Yani bir iki saate çözüldü.
Yani bir, iki saat bile kalmadı neredeyse, direkt çözüldü o bug.
Evet.
Yani ama tabii bu bug'tan yararlananlar var mı?
Onlara da şimdi hazırsak geçiyoruz. Şöyle geldik. Şimdi bu bug'dan yararlanan bir kişi şu anda ekranda görüyorsunuz ve fotoğraflarını paylaşmış. Bakın tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi yani en baştaki Alavaryan başka bir yerden çıkmıştır. Onu konumuz değil ama diğer üç oyuncuyu görüyorsunuz. Ve yani fiyatlara bakar mısın?
Carlos'u almış, bir derece basmış. Acuna'yı almış, normal satmış. Zico'yu almış, dört derece basmış.
Ve o da olabilir.
Herhalde fazla maç şansı yok.
Belki de o anda satıl istenen diyeceğim de hepsi isteniyordur ki o anda.
Hepsi istenir. Çünkü yeni geldi.
Sabah o yeni geldiği için. Yani görüyorsunuz Acuna'yı satmıştır onda büyük ihtimalle. Ama ikisi Carlos altı milyar, öbürü de yine neredeyse altı milyar. Bu da böyle ve on dört milyar rahat geçiyor.
on dört milyarı geçiyor kastı coins.
Hadi on beş milyar bile diyebiliriz direkt buna net bir sayı olarak. Ve görüyorsunuz karnaval paketi yazıyor, direkt aldığında gösteriyor. Aldığı ekran görüntüsüne bakın. Yine aynı az önce evet Ömer'in gönderdiğinin aynısı ve yani gerçekten inanılmaz.
Satıla bak bak, satılamaz logosu yok. Bakın.
Ve bu tweet'e bakın, aşağı iniyoruz. Sabah altı otuz sekize atmış. Yani altı otuz sekize kadar her şeyi bitirmiş. Yani onu anlayabilirsiniz.
Evet.
Yani gerçekten böyle bir bug ilk kez yaşanıyor.
Evet.
Bu zamana kadar toplamda dört etkinlik oldu mu bu parça olayı?
Kupa titanları, kış harikaları, Toty, Karnaval.
Toty ve şimdi bu etkinlik. dört oldu.
Belki arada yan etkinlik diye var mıydı başka? Yoktu galiba.
Ee, şey Yıldırım.
Yıldır, Yıldırım'da pa evet Yıldırım da vardı.
Yıldırım, Yıldırım'da da var. Doğru.
beş oldu. beş altı etkinlik işte.
Yıldırım var. Ya beş altı etkinlikten beri bu olay var. Bu sistem var. Güzel bir sistem. Hey, herkes beğeniyor. Ama şimdi baktığımızda böyle bir şey yaşanması, bunlar ilgi mi arıyor ya?
Vallahi hocam ben bilmiyorum ama artık bazen diyorum ki bilerek yapıyor.
Ya vallahi bilgi, ilgi arıyor bunlar ya.
Bilerek yapıyorlar.
İlgi lazım bunlara ya.
Bilerek yapıyor. Şimdi mesela şimdi çünkü şöyle düşün. Şu anda adam mesela burada bug olduğunu gördü ya.
Evet.
Mesela bug olduğunu gördü adam ne yaptı?
Hemen paket açayım.
Bu Zico ile Carlos'u, Acuna'yı almak için öpücükle almadı onları.
Yok.
Gitti ne yaptı? Cevher'le F C Points'e paket açtı değil mi?
Evet.
Ne yaptı sonuçta oyuna? Hani ya biriktirici cevher harcadı ya da F C Points harcadı. Bir şeye harcadı.
Ama adam baktı karşılığını fazla fazla almış mı? Normalde o kadar cevher harcayarak o kadar, o kadar coins kasabilir misin?
Asla.
Hatta satılabilir cevherli paket yok ki artık.
Yok ki.
İki, bir, iki, bir satılanlar paketler falan var, onlardan da hiçbir şey şey çıkmıyor.
Var ama açıyorsun da ne çıkıyor ondan? yirmi beş bin cevher istiyorsan paket için.
Yani eğer cevherle cidden kastıysa gayet harika, mükemmel bir şekilde cevheri paraya çevirir.
Ama çok büyük haksızlık değil mi bu? Şimdi atıyorum geldin. Şimdi bugün atıyorum şu anda geldin bin puana biriktiriyorsun, paket açıyorsun, Zico'yu alıyorsun. Ama bu Zico ne? Satılamaz. E bu haksızlık. Niye böyle bir hata yapıyorsunuz ki?
Ya hocam hep yapıyorlar.
Hani harbiden
Her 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 bir oyunda, her sadece bu oyun değil. Bir oyunda yaşanan herhangi bir bug olayında illa birileri yararlanıyor, fayda sağlıyor.
hep öyle.
İlla birileri yapamadığı için kaybediyor, üzülüyor.
Ama saçma olan da şu yani bak hep her zaman size şunu söylüyoruz bak, Perşembe herhangi bir yeni bir şey gelirse oyuna bir şey yaşanıyor.
Ama şöyle bir şey düşün bak bir de. Hani yaşanmasını geç, bunu nasıl fark edeceksin?
Evet.
O da var.
O da o anda tabii ki.
Hani nereden gelecek aklına bakacaksın?
İşte bir yerlerden görmüş olabilirsin mesela o anda. Atıyorum o an oyundasın, atıyorum Twitter'dan biri yazdı diyorum.
O da var.
Aha böyle satılabilir falan filan diye. Belki öyle görmüşler insanlar.
İşte ama bir de bu bug'dan yararlanabilmen için de cevher olması lazım.
İşte bu bug'ı çok fazla yapılamadı. Zaten o yüzden etrafta şu an görmemiş olabilirsiniz pek fazla.
Evet.
Yani sebebi bu. Ama gerçekten yani alan yapan kişiler hayırlı olsun yani. Güzelce verdiler cevherlerini, pointslerini artık ne açtılarsa. Karşılığında da güzel coins kastılar.
Bak. Düşün bak mesela adam iki bin parça buradan harcamış. Kasmış onun için.
Evet.
Üstüne Acuña, Acuña kaç parça? Acuña nerede? altı yüz. iki bin altı yüz parça.
iki bin altı yüz parça.
iki bin altı yüz parça için ne kadar paket açmıştır?
Bayağı bir paket açman lazım. O sınırsızı full bastı büyük ihtimal.
Yani muhtemelen pasta bir de şöyle bir şey var hocam. Benim bu parça takası oyunda bug olsa benim yapmaya yemez. Ne yemez biliyor musun?
Evet.
Çünkü şimdi ben gittim paket açtım, batıyorum elli tane paket açtım. Ben geleceğim şimdi sonra oradan sonra tek tek buraya gireceğim.
Tek tek bunları vereceksin değil mi?
Takas yapacağım, takas yapacağım, takas yapacağım. Tam puanım bitecek veya bitmek üzere. Aa bir baktın içerik güncelleştirmesi. Aa bir baktın satılabilir gitti, satılamaz. Ha, sonra
Mesela o anda pazarda atıyorum ben yüz dört yüz beş alayım geleyim buraya vereyim de. Hani Coins'te de puan verme olayını da aslında yapamazsın.
yapamazsın ki.
Çünkü pazarda o an oyuncu yoktur bile.
Çünkü oyun, oyuncu yok, oyuncu yok. Oyuncu yok.
Zaten dün de baktık. Hatta şu anda açsana bakalım mesela durumlar ne. Dün biliyorsunuz çok nadirdi sayıları. Ve o yüzden bayağı pahalıydı. Şimdi bakalım ne durumdalar. Şöyle bir yüz beş mi yapalım? Ne yapalım? Gelelim. yüz beş yaptık. Ve durumlar neymiş onlara bakalım. En başta Bruno var. Maşallah diyoruz. üç milyar direkt fiyatı.
Bu da az.
Bayağı yine az.
Az.
Hiç fark etmemiş. Bayağı bir az. Sonrasına geldik. Kim var? Ee, Diaz dört nokta bir milyar şu anda. O da yine bayağı bir az.
Diğerleri de hep isteniyor.
Zico'ya bakar mısın? Carlos'a bakar mısın? Ne oluyor? Bu ne ya?
Gerçekten inanılmaz.
Çıkmıyor demek. Çıkmıyor.
Oha. Evet, Carlos da aynı şekilde öyle. Buraya bakıyorsunuz Zico. Yani fiyata bak. Normal fiyatlar değil yani. Bunlar harbiden nadirlik seviyesinden, yani nadir olmalarından dolayı şu an bu durumdalar.
Vallahi bak. Eğer fazla maçlarınız varsa, coins'iniz varsa bu adamlardan alıp mesela hatta şöyle düşün.
Evet.
Diaz'ı aldın dört nokta bir milyara. Gelirsin buradan beş milyar satıp coins kasabilirsin.
Evet, harbiden öyle.
Eğer fazla maçlarınız varsa güzel kasıyor yani. Baktığı zaman yirmi maçlarına bir milyar gayet iyi.
Doğru.
Başka ne var mesela? Crespo baksana. Düşükler de isteniyor ki.
Evet. Yani o yüzden inanılmaz bir durumlar. Bakalım yani. Ama yani bak, eğer aranızda bu arada gerçekten aynı az önce gö-, gösterdiğimiz böyle on dört milyar coins kasma gibi bir kasma coins kastıysanız yorumlarda belirtin. Aranızda belki vardır o anda uyanık olan, bu şekilde yap-, yapan. Ama gerçekten değişik bir olay. Yani popüler bir bug olmadı ama yine tarihe bir bug olarak, evet, logomuz da hayırlı olsun, güzel logo.
Evet. Logo geldi bu arada. Animasyon yapsaydınız ya kardeşim.
Harbiden onu bile yapmamışlar. Ama tarihe yeni bir bug olarak eklenmiş oldu diyebiliriz.
Ama çok hatırlanacak bir bug değil.
Evet, biraz arkada kalacak.
Çünkü yararlanması zor olduğu için.
Kolay olsa herkes zaten sürekli konuşurdu, yapardı, bir şeyler olurdu. Ama biraz para gerektirdiği için veyahut da fazla cevher veyahut da fazla coins. O anda da coins yaramayacak ama cevher veya points ya.
Hocam coins'e kimse yapamaz. Alamazsın. Alamazsın çünkü adam yok.
İşte adam olmadığı için o yüzden oyuncu olayını çıkarıyoruz. Ondan dolayı baktığımızda yani ne diyebiliriz? Diyecek bir şey yok ama bu şekilde sizlere de bilgilendirmek istedik olay nasıldı diye bu şekilde olaylar böyleydi. Onun dışında Division Rivals'ta yeni gelecek paketleri de konuştuk. Artık o hediyeli kısımda sezon sonu alacağımız hediyelerdir mantıken.
Onlar da hocam başka bir şey olamaz.
Ama bu olaya başlarken de ben olsam bir iki hediye veririm yani. Hani yeni başlıyoruz. Al size atıyorum üç tane Mascherano, iki bin cevher mesela.
Bilemem. Belli olmaz.
Hani yeni sistem bilmem ne. Bu zamana kadar o kadar oynattılar. Verdikleri ödülleri gördük. Neler çıktı gördük. doksan dokuz çıkıyordu. Bakalım artık ne olacak ne bitecek. Umarım güzel şeyler görürüz diyelim ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.